Hazırlanayım şöyle bir. Herkese merhaba. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Karantinayı güzel geçiriyorsunuzdur. Geçen hafta bir cilt bakım serisi hazırlamıştım. Ee, ve altına şöyle bir yorum aldım. Göz altı morluklarıyla ilgili de yardımcı olabilir misiniz diye. Ben de bunu değerlendirmeye karar verdim. Ve sizin için bir araştırma yaptım. E, maskelerden bahsetmeden, e, maskelerden bahsetmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. E, maskelere geçmeden önce göz altı morluklarının nasıl ve neden olduğunu, oluştuğundan bahsetmek istiyorum. E, göz altı morlukları biliyorsunuz bu göz çevresindeki e, damarların dışarıdan görünür halde olması. Bunun için genetik ve çevresel faktörlerin etkisi büyük. Genetik faktörler nedir? E, cilt renginizin çok açık olması, yani çok fazla beyaz tenliyseniz göz çevrenizdeki melanin oranı fazla olacaktır. Bu yüzden de göz altlarınız cildinizin kalan bölgelerine göre daha koyu görünecektir. Bunlardan kaynaklanabilir. Ya da bu çıkık elmacık kemikleri gözaltı bölgenizin çukur görünmesine ve oranın daha koyu renkte görünmesine sebep olur. Ayrıca yaşınızın ilerlemesi ve burada torbalar oluşması da oranın koyu görünmesine sebep olacaktır. Gelelim çevresel nedenlere. Çevresel nedenler nedir? Uykusuzluk, stres, alkol tüketimi, düzensiz yaşantı, bunun yanında su tüketmemek gözaltı morluklarına sebep olabiliyor. Yani vücudunuz susuz kaldığında size tepki veriyor. Bunun yanında düzensiz bir hayat yaşadığınızda, uykunuzu almadığınızda vücudunuz size tepki veriyor. Size sinyaller gönderiyor ki yaşayışını değiştir diyor. Yani hayatınızda stres yaşıyorsanız bunları azaltmaya yönelik düşünmeniz gerekir. Yani uykusuzluk sorununuz varsa gözaltı morluklarını yok etmeden önce bu uykusuzluk sorununu çözmeniz lazım. Bol su tüket... <laughs> Bugün bahçede çekiyorum <laughs> videoyu. Çevreden sesler gelirse kusuruma bakmayın. Evde e, otura otura birazcık tabii hepimiz delirmeye <laughs> başladık. En azından bir farklılık olsun dedim. Bahçeye çıktım ama biraz ortam sesleri gelecektir. Komşularımızın, araçların sesleri falan. O yüzden kusura bakmayın videoyu bu şekilde bölmem <laughs> gerekirse. Çevresel nedenlerden bahsettik. Çevresel nedenleri nasıl azaltabiliriz? Yani hayatınızdan stresi uzak tutabilirsiniz. Yani bunun için çalışın ki stres uykusuzluğa sebep olacaktır. Uykusuzluk da gözaltı morluklarının bir diğer sebebi. Yani hepsi birbiriyle etkileşim içinde. Stres yaparsanız E, kaygı problemi yaşarsanız, uykusuz kalırsınız, düzensiz beslenirsiniz, çareyi daha farklı şey yerlerde aramaya başlarsınız. Yani alkol, sigara tüketimi gibi sizi rahatlatacağını düşünüp e, bunlar da hep üst üste birikip bir cildinizde ciddi problemlere neden olacaktır. Öncelikle bu nedenleri ortadan kaldırmanız lazım ki kullanacağımız maskeler gerçekten işe yarasın. Yani çünkü maskeyi kullanacağız, bir sonuç alacağız. Ama sizin yaşantı şekliniz devam ettiği sürece bu aldığımız sonuç hiçbir işe yaramayacak. Çünkü tekrar aynı noktaya geri döneceğiz. Sonra gözaltı morluklarına bazı hastalıklar da sebep olabiliyor. Yani demir eksikliği yaşıyorsanız, ki ben yaşıyorum demir eksikliği, yüzünüzün zaten rengi gitmeye başlıyor. Hani vücudunuza yeterince demir alamadığınız için cildiniz daha solgun görünüyor. Cildiniz solgun görününce göz altınızdaki o damarlar daha belirgin hale gelmeye başlıyor. Ondan sonra e, bazı böbrek ve karaciğer hastalıkları gözaltı morluklarına sebep oluyor. Ayrıca bazı alerji türleri de gözaltı morluklarına sebep oluyor. Yani kullandığınız maskeler hiçbir işe yaramıyorsa ve sürekli bu devam ediyorsa biraz da tıbbi anlamda sebebini araştırmanız lazım. Çünkü başka hastalıkların da habercisi olma ihtimali olabilir. Bunları da göz ardı etmiyoruz. Yani çok fazla etken neden var. Bunların hepsini düşünmeniz gerekir. Yani sadece göz altında morluk var, bu maskeyi kullandım, işe yaramadı deyip geçiştirmemek gerekir. Altındaki başka problemleri de araştırmanızı tavsiye ediyorum. Gözaltı morluklarını ufak tefek hmm, bitkisel müdahalelerle azaltabilirsiniz. Ama dediğim gibi eğer bu genetikse ya da bir hastalıktan kaynaklanıyorsa yaptığınız, uyguladığınız maskeler yüzde yüz sonuç vermeyecektir ne yazık ki. Gözaltı morluklarına ne iyi geliyor? Öncelikle soğuk baskı, yani soğuk kompres gözaltı morluklarınızı ciddi anlamda azaltacaktır. Yani ne uygularsanız uygulayın, soğuk olmasına dikkat edin. İlk olarak yaşantınızla ilgili değişiklikleri gerçekten gözden geçirin. Yani geceleri en az yedi saatlik uykunuzu almaya çalışın. Ee, ardından beslenme düzeni, ardından beslenme düzeninizi değiştirmeye çalışın. Yani yediklerinize, içtiklerinize dikkat edin ki bunlar yani düzensiz hayat ileride daha başka problemlere de neden olacak. Bunları değiştirmeye çalışın. Yani günde üç öğünden fazla yemek yemeye çalışın, ara öğünlerinizi atlamayın, bol su tüketin ki cildiniz kendine gelsin. Göz altlarınız daha normal, daha düzgün görünmeye başlasın.
Ayrıca vitamin eksikliği olduğunu düşünüyorsanız vitamin almaya çalışın ya da bir doktorla görüşün. Bunun için bir vitamin takviyesi oluşturun. Bununla faydasını görürsünüz. Ya da dediğim gibi bu genetikse, hani ne yapıyorsanız geçmiyorsa tavsiye etmiyorum. Hani bu kadarcık ufak tefek bir problem için gerek yok aslında ama e, estetik müdahalelerle de buna çözüm bulabilirsiniz. <laughs> Bu bölgelere, gözaltı morluklarının olduğu yerlere bir takım dolgular uygulanıyor ve buradaki atar, bu damarların ve buradaki damarların görünmesi azaltılıyor ve çukur görünüm de ortadan kayboluyor. Ama yani çok da gerekli mi? Değil. Yani <laughs> fondötenle de kapatabiliyoruz. <laughs> Neticede şu an kapattım. Gayet düzgün görünüyor. Ve böyle düşün. <laughs> altı ayda bir dolgu yaptırmaktansa fondöten sürmek, bir concealer'la kapatmak daha kolay olacaktır. Bence. <laughs> Gelelim bitkisel çözümlere. Bitkisel çözümlerde en yaygın kullanılan gözaltı morlukları için patates ve salatalık. Ee, patatesi ya da salatalığı rendeleyip suyunu alıp buzdolabında bekletip bir pamuk yardımıyla on dakika göz çevrenizde bekletip sonradan yıkayıp uygulama yapabilirsiniz. Bu gözlerinizi dinlendireceği için morlukların azalmasını ve orada torbaların oluşmasını engelleyecektir. Ya da görüntünün daha azalmasını sağlayacak. Aynı şekilde bitki çayları, yani poşet çay kullanıyorsanız demlediğiniz o poşetleri gözünüzde bekletebilirsiniz. Yatmadan önce on dakika yatağa uzanıp gözünüzde iki tane bitki çayı poşetiyle bekleyebilirsiniz. Diyorsanız ki ben bitkilerimi kendim demliyorum. Beklettiğiniz, yani içtiğiniz çayınız kaldı. O kalan soğumuş çayı ve pamuk yardımıyla yine alıp gözünüze uygulayabilirsiniz. Bu da gözaltı morluklarının azalmasına yardımcı olacaktır. Ondan sonra çok basit bir yöntem olarak direkt buz küpleri uygulayabilirsiniz. Yani bir buzu alıyorsunuz, gözünüzün üzerinde bekletiyorsunuz. Yani direkt gözünüze temas ettirmek istemiyorsanız da bir poşetin içine koyarak da uygulayabilirsiniz ya da bir beze sarıp uygulayabilirsiniz. Sonra göz çevrenizde Hindistan cevizi yağı sürerseniz gece yatmadan önce yine Hindistan cevizi yağıyla masaj yaptığınızda yine gözaltı morluklarının azalmasını sağlayabilirsiniz. Gül suyu, yani bir pamuğa damlatılmış, dökülmüş gül suyu da gözaltı morluklarının azalmasını sağlıyor. Aynı şekilde süt de işe yarayan yöntemlerden ama tekrar belirtiyorum. Bunlar çevresel faktörlerden kaynaklı olan gözaltı morluklarına iyi gelen şeyler. Evet, genetik olan gözaltı morluklarına da etki ediyorlar.
Ama yüzde yüz bir sonuç vermiyorlar. Çünkü bu bizim genetiğimiz. Biz böyle doğduk. Bu bizim vücut yapımız. Buna da çok da fazla bitkisel yapabileceğimiz bir işlem ne yazık ki yok. Ama çevresel faktörlerden kaynaklandığını düşünüyorsanız, son bir aydır yorgunum diyorsanız bunlara iyi gelecektir. Ee, videodan içinde göz altı morlukları için bahsettiğim bitkisel çözümleri bu önümüzdeki hafta içinde deneyeceğim ve başka bir videoda size sonuç alıp almadığımı, hangi maskeleri uyguladığımı, hangilerinin daha etkili olduğunu bir videoda açıklayacağım. Bunun dışında da başka maskeleri de araştırıp neyin iyi geldiğini size başka videoda anlatacağım. Kanalımı takip etmeye devam edin. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese öpüyorum. Hoşça kalın.